Araç temizlemeye başlamadan önce ilk yapacağımız şey kovamızı yıkamak. Sonra çizildi diyorsun. Fiyat performans olarak rakipsiz olan şampuanımızı aldık. Kovamıza döktük. Kapağı da attık. Bu şekilde vurduracağız ki daha fazla köpürsün. Gayet iyi. Bu fırçayı bir anlık olsa bile yere değdirirsen yerdeki bütün partiküller üstüne yapışır. Sonra fırça çiziyor olur. Evet, şimdi aracımızı köpükleyebiliriz. Desem de inanma. Su tutmadan köpüklüyorsun, sonra fırça çiziyor diyorsun.
Nasıl bir şey bu? İnternetten falan aldığım bir şey değil değil mi? O işe yarıyor mu bu?
Hangisi o?
Elimdeki. Taziye iyi değil mi bunun?
Güzel güzel. Fırça olmadan olmuyor bak.
İçi de araba çizer.
Fırça olmadan olmuyor. Suyu tutmaya nereden başlayacaksın? Her zaman üstten. Ya ön cama ya da bu şekilde. Ön silecekleri her zaman kaldırıyorsun bu şekilde. Bazısı da böyle vurdurur bak. Her yere vurdurur. Buralara vurdurur. Buralara vurdurur. Bak şimdi köpük sesine bak. Camı yuvarlak. Bu şekilde. Biraz zorlanıyorsan şu şekilde de seçeneklerimiz var. Hemen yıkamaya geçelim. Hayır, geçemezsin. Bir 5 dakika 10 dakika bekleyecek. Kirler yumuşayacak, akacak ondan sonra. Peki araç üstündeki köpük kuruyana kadar ne yapacağız? Kalan suyu tekrar köpüklendirip jant temizliğine başlayacağız. Bu ne olur? Bu işe uygun ama yanlış el almışız. Sağ el. Sağ el ama bu kısmının böyle olmasını istiyordum. Yani böyle olması lazım. Bundan alırsanız sağ sol olayına dikkat edin. Bu aslında buralar için bak. Jant devam ediyor ya. Ama henüz o kadar kafayı yemedik. Gerek yok. İsteyen yapabilir. Bu şekilde. Bak. Tamam. Ara sıra bezin yönünü değiştir. Şimdi suyumuzu tutabiliriz. Her zaman üstten. Üstü iyi durulamazsan ne olur? Şampuan güneşle buluşunca boyayı yakar. Şu şekilde ayarı da var biliyorsun. Yağmurlama. Bir şeye dikkat ediyor musun? Her şeyimiz yumuşacık. Bak.
İstersen bu şekilde bir bezle silebilirsin. Ama ben silmem. Neden? Silmemek için beyaz bir araba aldım. Sen sileceksin. Ben değil. Ben senin gibi öyle her yeri sileceksem neden beyaz araba alayım ki? Ön camı silmeye gösteriyorum. Aracın dışındasın. Sol elinle bu şekilde. Öbür tarafa geçince de tam tersini yapacağız. Sürücü tarafına girdin. Bu sefer sağ elle. Aracın içine en son noktada gireceksin. Ortalara doğru. Bak. Kafayı da sok. Gördün mü? Ön cam iç yüzeyi bu şekilde silinir. Geldik tekere. Bu şekilde sıkmak yok. Bu şekilde sıkarsan buradan janta geliyor, süzülüyor. Buraları yapış yapış yapıyor, leke yapıyor. Her zaman süngere sıkıyorsun, tamam mı? Süngere de dayattın mı parmağına? Janta gelmeyecek bak. Tamam. Sınır çizeceksin. Gördün mü? Bu şekilde olacak. Bak. Şu alt kısma dikkat edeceksin. Burada olmadı mı tekerlek dönüp burası havaya geldi mi komik duruyor sonra. Elini koyuyorsun alta. Bak bu şekilde. Tamam. Yere değdirmek yok. Hızını alamazsan buralarda böyle yaparsın. Yıkama işin her bittiğinde mutlaka süngerini, fırçanı, bezini yıkacaksın. Gördün mü kere? Bez, sünger veya fırça herhangi bir toprağa veya toza değerse araban çizilir. Kovamızı da yıkıyoruz. Kovamız temiz olmalı. Hop. Bu şekilde yaparsan daha iyi olur. Ivır zıvırı da koyuyorsun. Kar beyazdır ölüm, ellerinden gülüm der gibi.